Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Tamam.
Çift 70 sola hazır. Yaklaş bir çık geri bir adım çık.
Bastım 10K.
Tamam.
Bir adım çık. Dön şimdi 70'lerle yaklaş hazır.
Kitim kitim kitim.
Tamam.
70'lerle yaklaş hazır. Vur. Vur çift 70.
Aldım 10K.
Tamam.
Vur çift 70. 60 da vur oraya vur. Vur.
Restore attım.
Bastım 2.
Vur.
Mele geldi, mele geldi.
Hepsi ölebilir, hepsi ölebilir.
Kürdeyim.
Subside'dan.
Hepsi öldü de.
Restore attım. Restore attım.
Biz de öldük mele.
Aldım Crafty'yi.
Tamam ben toplayacağım.
Bir iki kişi öldü işte. Toplayın toplayın.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Topla buraya, alttan alacağım.
Bastım.
Topla buraya. Topla.
Oynatırsan kür atayım direkt ya.
Bir nargile içmem lazım.
Bende de DB var.
Tut şu mage'i plaka.
Evet hazır. Çık çık geri, çık geri, çık geri.
Geri bitir. Solu gelsene. Solu gel. Gel solu.
Şu ortadakini tutsana kanka Kraki. Hazır. Şimdi de vur.
Falan geldi, dikkat. Bir anda dönebiliriz.
En çık geri bir adım. En sağ durma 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 durma. Saplayarak çık.
Topside kafan.
Saplayarak çık. Sol dipten çık. Dipten.
Bas.
Aldım 10K.
Dipten çık.
Tamam.
Öleceğim. Amına sikeyim.
Ben biri alacağım, iki alırsınız.
Ve tamam.
2 bende.
Sonra direkt FR 33'lerle 2. 1 hazır.
Tristani'yi aldım oradan.
Vur. Vur 70 60 sonra oraya.
Canım benim bir yere 10K 10K attım.
Bastım oka.
Vur 70. Vur 70 60 vur.
Tamam.
Vur 70 60 vur. Hepsi yıkıldı. 8'e 8.
Oy, oy, direkt
Kaldırtma
Şimdi attım 10K.
lan.
kaldırtma kaldırtma kaldırtma.
Buff'ını attım senin.
Bırak kalksın, bir şey olmaz amına koyayım.
Bir kare.
Tamam gel gel.
Hadi siktir ya.
Aldım tek.
Mele bende ya.
Aldım ben teklisini.
Geri bitir. FR 33'lerle oraya hazır. Vur.
Bastım oka.
Tamam.
Vur 70 60 sonra oraya. Vur 70 60 vur.
Vursanız ırk, vurursanız ırk.
Vur 70 60 vur. Vur 70 60.
Vurursanız ırk.
Sonra en sağdan sağ.
Asaslar aldım 10K asasları.
Ya amına kodumun gerizekalıları size.
Mele'ye.
Amına kodumun çocukları, gel buraya gel.
Ben böyle çarına. <laughs> Gel sağdan.
Orospu çocuğu gibi kovalamayın işte böyle. Amına kodumun çocukları, gel gel.
Sağda.
Vur 2 ile.
Ortala.
Çektim bana.
Vur 2 ile vur. Vur. Vur çift 45.
Saplı kafan.
Onur farma ata ata beynini yemişsin. Amına korum seni şimdi.
Restore sil.
Gelsene öyle. Dur burada içe. Ne konuşuyor ne ya?
Ne varsa vur. Sağdan koş benimle. En sağdan koş. Arkan gel tonla. Tonla tonla. Kimse kalmasın.
Aldım 10K.
2 1 Vur. Vur hepsi bizde vur. 70'te vur. Vur ne varsa ne varsa vur bizde vur. Vur ne varsa bizde vur. Vur sonuna kadar ya. Vur sonuna kadar ZT kal. Vur sonuna kadar ZT kal ya. Kaçma kaçma ZT kal. Sadece ZT göreyim ya.
Suya attı da Tolga birisi.
ZT göreyim. ZT sıkıntı yok, toplasın kanka. ZT kal, sağ suyu gördüm. Toplasın oraya. ZT kal, sol sol geliyor. Gel benimle. Tıkla küçül. Sağlı. Hazır. Vur 70'lerle. 60'tan da çevir. Ne varsa çevir. Ne varsa çevir. Ne varsa çevir. Çevir. Lan lan hepiniz vurabilseniz var ya. ZT kal.
Malkoç ne DB attın lan öyle?
ZT kal, ZT kal, ZT kal, ZT kal, ZT kal. Sadece ZT kal bak. ZT kal. Geri gel. Geri gel. Bırak geri gel. Bırak geri. Bir. Tek atmış hazır. Devam et, devam et. 60'larla hazır. Vur. 70'te çevir, hepsi bizde. Hepsi bizde. Hepsi bizde.
Lan çok erken yıkıldılar ya.
Hepsi bizde. Hepsi bizde. Hepsi bizde. Gördü ama oraya hamle yapması lazım. ZT kal. Tertemiz 2 KNP. Dön gel ben. Gel. Sargonun üzerine döneceğiz. Durma. Durma devam et benimle. Durma devam et benimle. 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 Sal orayı. Arkasında iki parti mage var. Gel. Değerini at. Sollu bak. At 70'ler önüne hazır. Vur. 60'larını çevir. 45'te at. Hepsi öldü.
Aldım onu. Çektim bana.
45'te at. 45'te at. Ananı sikim vuramadım. Vur sonuna kadar.
Bastım 2.
Vur sonuna kadar. Sonuna kadar vur. Sonuna kadar vur. Sonuna kadar vur.
960. Sil sil.
Ölecekler. Sonuna kadar vur.
Hepsi ölecek.
Ölecekler. Vur. Gel sollu. Var ya Nova atamadım. Allah benim belamı versin amına koyayım. 70'lerle 70'lerle hazır. En sola en sola 70'lerle hazır. Vur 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 vur.
Çektim bana. Ananı sikeyim.
Ne varsa vur arkaya gel.
Ya.
Bastım onka.
Senin ben amınızla dön
Aldım onu, aldım onu.
Tamam almadım.
deste bas şunlara. Ben amını sikeyim gerizekalı seni.
Kör kör arka.
Deste fonu şu sabah. Mike'a vur, Mike'a vur. Al al attın des amına koyayım. Bırak gel benimle, bırak gel benimle, bırak gel benimle, bırak gel benimle.
Oğlum nasıl düşmedi orası?
Kanka çok kötü vurduk ya. Adamlar 10K'ya kalkıyordu ya. Gel yanıma, dur burada, dur burada, dur burada. Bekle, bekle. Çık 60'larla hazır.
Görmedi yine.
Vur.
Geliyor.
Vur, 70'lerini çevir.
Geldi on.
Galiba öldük. Ne varsa vur, ne varsa vur, ne varsa vur.
Bastım 2'ye.
Restore sil, ne
960.
Sil sil.
varsa vur, restore sil, ne varsa vur, ne varsa vur.
Çok seri sil. Çok seri sil.
Ne varsa vur, koş tafla, koş tafla, koş tafla,
Çok seri sil.
Silhouette aldım tek.
koş koş!
Geldi on.
Evet.
Devam et üstüne, devam et üstüne, devam et üstüne.
Seri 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 seri.
Angel'a koş, Angel'a koş, Angel'a koş, Angel'a. 60'larla hazır 2, 1. Vur 60'ını. Ferik 5 at. Devam et üstüne, devam et üstüne. 70'lere koş 2, koş 1, hazır, hazır, hazır.
Eli düştü lan Preston.
Vur ne varsa vur. Vur, en az 5 kill. Vur, vur, ne varsa vur, ne varsa vur.
Restore siler.
Hadi, hadi.
En soldaki birli pres DBL dur.
Tekle, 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 tekle.
35 Z'de.
Ton mu attılar? Galiba.
Yo. Evet.
Attı attı.
Topluyor mu ileri? Dön gel.
Attı attı kanka.
Orası ölmeliydi ya.
Kanka oranın hakkı ölmesiydi harbi ya. Tekli okçuyu. Kurs.
Oraya vursam var ya hepsi ölmüştü lan.
Yürü 62 bas. 62 bas. Devam et önüne. Devam et önüne, devam et önüne, devam et önüne. Bak bekle, bekle. Sakin ol, sakin ol. Devam et. Solu topluyor 60'larla hazır. Vur 60 70. 70 vurma devam et.
Arkadaşlarım haydi.
70 vurma devam et. Gel sağlı, gel sağlı, gel sağlı, gel sağlı, gel sağlı. En sağda George Hacı. Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Devam et önüne. Devam et önüne.
Kanka hacı o.
Devam et önüne 70'lerle koş hazır.
Karpatların Maradona'sı.
Hazır. Hazır. Vur. Kafana vur.
E süperle.
2 atma, 2 atma, dön arkana. Onu siktim. Tek attım.
Haydi haydi.
ZT kal. ZT kal, ZT kal, ZT kal. Gel benimle şimdi.
Efekt iyi değil mi ama? Mesela.
Sollu gel, sollu gel, sollu gel, sollu gel, sollu gel. Tam şurada bekle, tam şurada bekle. Tam şurada bekle. Tam şurada bekle.
Çok ayrıklar ya.
Çık sollu 60'larla koş 2. Koş 1. Vur. Çift 60 vur.
Çektim bana ortaya.
Çift 60, çift 60 soldan koş.
Aldım onu.
Çift
Kit
Çok iyi kanka.
60 soldan koş.
kit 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 kit.
Soldan
Blink at, blink at, blink at.
Ama bastım anka.
koş, soldan koş. Atlama soldan koş,
Çocuğunu.
Aldım aldım aldım, sıkıntı yok.
safla, soldan koş, safla.
Aldım tekini Tolga.
Vivasen, Vivasen safla 70'lerle koş 2. Koş 1 70'lerle hazır.
Aldım onu eline.
Vur ne varsa ne varsa vur.
SDB'li.
Geldi 10k.
Vur ne varsa ne varsa vur.
Çok iyi.
Angel bas, Angel bas, Angel bas, Angel bas, Angel bas, Angel bas, safla, Angel bas, safla, Angel bas, safla, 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 safla.
İyi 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 iyi. Hemen ortadaki biri Tot şimdiye dur.
Hayır, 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 bırak toplasın, bırak toplasın. 60'larla hazır, vur. Bırak toplasın dedikten sonra 60'larla vurdurmam. Bakayım bir, bakayım bir, bakayım bir. Dön arkana, Hacı tekle, Hacı tekle.
George Hacı. Ben nasıl debeliyim bunu? Galatasaraylıyım.
İki parti vs bir parti.
Okçu tekle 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 tekle.
Toplasın bekle gidelim.
Kanka bu bana bir tane
Yine mi ya? Gecenin sonu bunlarla hep bitiyor amına koyayım.
bu sahneyi ben bir yerden hatırlıyorum.
<laughs> Neyse ki
Bu sefer APSC'miz var ama.
Soldan pres geliyor.
APSC'miz var.
Ya siktir et parası gel.
O şey onların presi kanka zaten.
Gel. Gel mananı fuller misin? Mananı full tut. En sağdaki mageyi tut, en sağdaki mageyi sollu gel, en sağdaki mageyi tut.
Aga bunlar mana çekme kullanmıyor lan. Evet.
Sollu gel.
Yedik ama.
Kanka ortadaki George Hacı hazır. En soldaki skor çıktı.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri
Aldım 10k.
Tamam kanka.
geri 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 geri. Adolfo'yu aldım içime. Durma, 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 durma. Bırak köprüyü geçsinler, bırak iki partiler durma. Cristiano Ronaldo'yu da aldım.
62'ni bas. Arkana Lerek 5 el hazır. Vur. 60'larla hazır. Vur. 70'te çevir.
Restoran tutsana. Kür.
Geri gel sonra geri gel. Kanka niye nova atamıyorsunuz? Bir salaklık oluyor. Duruyor çarlarınız ha. Siktir lan.
Officer. Genelden inananlar.
Yayını açacağım. Bekle yayını açacağım. Yemedim. Yürü şimdi. Yürü şimdi geri çıkacaksın. Yürü. Yürü. Lerek 5 ele at. Lerek 5 geri gel. Lerek 5 at geri gel. Geri gel.
Encir'e
Aldım 10K.
Geri gel.
geliyor bak bu.
Saflaşsana şunu. Safla şunu. Safla şunu.
Gelişe bak amına.
Safla geri gel.
Doğan sana kür aldım.
Dön şimdi 60'larla 2.
Açtı açtı, incir açtı.
60'larını aç hazır.
O da olabilir.
Geri geleceksin bir daha. Çık geri.
O sağdaki okçu bir tane ok çıkacak.
Çık geri. Geri 60'larla hazır. Hazır. Vur 60 70. Vur 70'inde geri gel. Vur 70'inde geri gel. Geri gel. Çık. Çık. Çık.
Aldım onu.
Kanka aldım ben sana kür.
Ay ay
Kür kür
Çık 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 çık
ananı.
kür 10 yok kanka.
çık.
Kür.
Tamam.
Donat donat.
Craft'ı alacağım durma. Durma. Dön.
Son attım. Çek.
Arkan kör.
Bastım oka.
Durma. Kör attım. Dön Angel'la. Dön Angel'la. Dön Angel'la. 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 Vur, vur kafana, vur kafana.
Aldım 2'ye.
Vur vur
Restore hemen sil.
Kitim.
vur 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 vur. Sona kadar vur, sona kadar vur.
Sil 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 sil.
Restesil vur, restesil vur, restesil vur, restesil vur.
Bastım oka.
Restesil ölebilir. Vur restesil, restesil soldan koş, soldan koş,
Sil hemen restore. Sil sil
Tolga
safla.
sil sil sil.
Aldım
sendeyim Tolga.
Soldan.
ben oradan.
Beni al, beni al.
Geri gelsin, kaç kaç kaç. Buradan kaç, buradan kaç bir,
4.
O yok kanka.
buradan kaç bir.
Geldi 10 da.
Buradan kaç bir.
Aldım dört Ahmet.
Uzaklar.
Buradan kaç.
Tamam.
Sağlı sollu kaç bak. Sağlı sollu kaç, sağlı sollu kaç.
Bastım oka.
Toplayacaksın Aksel.
Axel çok uzak.
Topla.
Arkalarındayım şu an.
Tamam üstten al, üstten alın. Topla, üstten alacağım.
Alıyor, al hemen.
Doğan ölme.
Son attım.
Alttan alıyordum.
Kanka direkt 10k atacağım.
Bak direkt sağa vuracağız.
Yetişirse.
Doğanız.
Bastım 10k.
Kür kür kür.
Direkt sağa vuracağız. Direkt sağa vuracağız. Çiftle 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 bekle. Çiftle çift atmış hazır. Vur. 70'lerini de çevir. 70'lerini çevir hepsi ölecek.
Evet.
70'lerini çevir hepsi ölecek.
Aldım onu.
Vur.
Almadım.
Vur 45'ine
Çok iyi, çok iyi.
Aldım onu.
kadar. Çift 45, çift 45.
Tamam.
Salla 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 salla. Ne varsa salla koş.
Bastım 2'yi.
Koş. Restesi en soldan başla. En soldan başla. En soldan başla.
En soldaki birli DB'li.
Tekle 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 tekle. Soldan devam et. En soldaki, en soldaki, en soldaki. Bir daha en soldaki. Hemen çekti çekti çekti.
Çekti dolu Marco.
Çektiğini kes. Çektiğini kes. Soldan devam et benimle. Soldan devam et. Soldan devam et.
En soldaki birli Palermo DB'li.
Evet evet tekle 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 tekle. Dön sana dön sana dön sana. 60'larla koş 2. Koş 1. En sağdan gelsene. En sağdan gel. Hemen Ferem olur. Çek.
Ay saç var boğaz 35 DB'li.
Adam sabahtan beri ice'lamış.
35 35. 35'te kes. Süpersiniz beyler.